Yeni Söke Gazetesi olarak bugün Söke'deyiz. Söke'de vatandaşa Söke Belediyesi'nin çalışmalarından memnun olup olmadıklarını ve isteklerini soracağız. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, Söke Belediyesi'nin çalışmaları nasıl buluyorsunuz? Bir Sökeli olarak ne isterdiniz?
Bu yerli. Buna söyle. Ben İstanbulluyum.
Tamam. Tamam, nasıl buluyorsunuz? Burada yaşıyoruz.
Yeni geldim.
Yeni geldiniz.
Baktığım kadarıyla şöyle. Geçen sene gördüğümün yine aynısı.
Değişen yok diyorsunuz.
Yok bir şey. Göremedim.
Göremediniz.
Göremedim.
Çalışmalar. Peki bir Söke'de yaşamayı düşünüyorsak ne isteriz Söke için?
Ha, şimdi onu ona, ona girecek olursak
Yani en ciddi sorun...
bu pahalılığı biraz önlemek lazım. Nereden önlemek? Şimdi Söke'den Kuşadası'na gitmek için otuz lira para. Ne Kuşadası para kazanabiliyor, ne buradaki Söke Kuşadası'na gidebiliyor. Doğru. Ne Kuşadası da buraya gelebiliyor. Doğru. Nasıl oluyor bu iş? Bunları önleyelim peşin. Demek ki bu hayatı yaşamak istiyoruz. Bak ben bir iş için Güzelçamlı'dan buraya geldim otuz lira.
Evet, doğru.
Verdim şimdi sigortaya. Dedi ki saat üç, üç buçukta alacaksın geriye. O da güzel. İyi. Ben şimdi üç buçuğa kadar ne yapayım? Hadi evime gideyim dedim Güzelçamlı'na. Bir otuz lira. Geriye geleceğim bir otuz lira. Geriye geriye döneceğim bir otuz. E, yüz yirmi lira bir çatlak dişçi kadar çatlak tamir ettim. E benim gelirim zaten yanlış. Neye yanlış? elli sene ben vergi verdim. Tamirci adamım ben. elli sene ispatlarım. otuz senede sigorta, Bağkur, sigorta ya, ödedim. Tam otuz sene. Aldığım para beş, şey, yedi bin yüz yirmi beş lira. Herif üç bin beş yüz lira alıyordu, beş bin beş yüz lira aldı. Herif beş, beş bin beş yüz lira alıyordu, yedi bin beş yüz lira aldı. Ben hep daha aynı yerdeyim. Ha şimdi yüz yirmi beş verdim. Ne olacak benim için param?
Hükümet
Vermesin onu da be. Ki ben isyan etmezsem kim isyan edecek? Ben buranın adamıyım ben.
Teş...
Bu memleketin adamıyım. Ama bak buyur yapılan şeye bak.
Güzel, iyi.
Memnunsun.
Tabii.
Memnunsun.
Bakıyorlar.
Peki bir Sökeli olarak ne isterdin? Ne, neyin olmasını isterdin?
Belediyeden mi?
Evet.
Vallahi belediye bir yardım yapmıyor. Yardım, yardımla bir işi yok. Yalnız etrafı temizlik yapıyor. İnsanların bakıyor. Bir yaramazlık yok.
Çalışıyor ama biraz, biraz da bizleri düşünsün diyorsun sanırım.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kızım. İyi.
Fena değil.
Memnunuz.
Memnunuz.
Peki.
Bilmiyorum, ben artık altyapıyı falan gördüm. İyi yani, fena değil. Sokaklar falan temiz.
Temizliyorsun.
Bazı yerlere nazaran, Kuşadası'na nazar, nazaran ben daha temiz buluyorum.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bir Sökeli olarak ne isterdiniz belediyeden? Hizmet olarak.
Böyle devam etsin. Başka bir şey değil.
Başkanımız için de iyi. Eski başkan da iyiydi de o kendi kendine yok etti yazık. Hani hastalık aslında diş doktoru kadar adam dört dörtlüktü, hiçbir şey yoktu.
Hastalık, sağlık sorunu.
Ama belediye başkanı olunca sıkıntıları boğdu onu. Allah rahmet eylesin.
Çalışmalardan memnun muyuz?
Ha şimdi belediye başkanımız otla motla şimdi kesiliyor bak. Yollar şimdi temizleniyor. Hani yapacak abi, bir şeyler yapacak mecbur ama iyi adam. Kaymakamın yemeğinde ben onunla takıldım. Ben dernek başkanıyım burada. Söke Şehit ve Gazi Derneği'ndeyim ben. Ha. Ama okumuş adam yine başka. Kim ne derse. Tamam doktor değildi. Yani doktor da ben gene bak kötülemiyorum. Doktor hakikaten iyiydi. Diş doktorken dalyan gibi adam birden çöktü. Yani ben acıdım.
Peki bir Sökeli olarak ne isterdiniz? Nasıl bir hizmet isterdiniz?
Ben Söke olarak Söke'miz bakılsın, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Büyükşehir'le anlaşmalar lazım bence. Hani büyükşehir olmaz olmaz abla. Nazilli'ye gidiyorum mesela derneğe ben orada. E mesela yarın şimdi dernek tabasasına gideceğim. Valiliğe. Defterler bu imzalanacak. Aydın başka. Nazilli de güzel. Didim bak şimdi daha da güzelleşti. Başkan anlaşıyor büyükşehirle. Kuşadası o kadar değil. Kuşadası sokakları sakat. Hani geçenlerde oraya gezmeye gittim ben hani. Yo dedim, dedim valla burada temizledim ben. Bu ne oldu dedim ben size dedim ben. Öyle kapandı defter ama yapacak, yapacağız yani inşallah yaparlar. Sağ ol ablam, Allah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Söke Belediyesi'nin çalışmaları nasıl buluyoruz?
Şu anda şöyle söyleyeyim. Geçmiş dersen, geçmişte zaten Allah rahmet eylesin, belediye başkanı doğru düzgün belediyede duramadı. Ama yeni belediye başkanı da şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama engellenmezse. Yani bunu Sökeli olarak da aslında Sökeler de eli taşın altına koyması lazım. Şimdi mesela ben siyasi parti ayrımı yapmıyorum. Herkes, benim gözümde siyasi parti bir futbol takımı gibidir. İsteyen istediğini tutar, herkes saygı duymak zorunda. Ama gel gelelim, yok A parti B parti deyip de farklı şekilde farklı yerlere hizmet yapılması da kimsenin hoşuna gitmez. Örneğin sağ olsun Sökeliler kendi aralarına zaten ikiye bölünüyor. Mesela hayvanseverler işte hayvanlara sahip çıksın deniliyor. Sağ olsun belediye başkanı geçen açıklama yaptı. Arıkan e, hayvanları toplayacaklarını, daha sonra bunları tekrar bir yerlere göndereceklerini falan söylediler. Bununla ilgili tepkiler geldi ama bence haksız bir tepki. Şimdi ben motosiklet kullanıyorum. Hadi beni boş ver. Yenikent Mahallesi'nde en çok bulunduğum yer orası. Yenikent Mahallesi'nde çocuklar okula giderken Zeytin Dalı Parkı'nın olduğu yer komple köpek yuvası. Tamam, köpekler zarar vermiyor olabilir ama sen bunu altı yedi yaşında veya sekiz dokuz yaşında bir çocuğa anlatamazsın. Koşturuyor çocuğu, elinde simit oluyor. Seçmar'dan simit alıyor çıkıyor. Elinde simit oluyor, köpek ona yanaşıyor. Şimdi köpeğe hoş git desen karşıdan bir insan görüyor. Ya diyor köpeği niye kovalıyorsun, yazık değil mi? O zaman al evine götür bak.
Yani ben şunu söyleyeyim. Tamam, hayvanseverler belki tepki gösteriyor olabilir ama gel gelelim kendiniz bir sahip çıkın. Köpeğe götürüyorlar, kulağına bir tane meyve.
Sizin anladığım kadarıyla başıboş hayvanların toplanıp bir yerde e, daha güvende olmalarını istiyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen öyle. Şimdi kulağına küpeyi takıyorlar, neymiş? Kısırlaştırılmış. Kardeşim biz kötü bir şey yapacak demiyoruz. Ama şimdi motorla gidiyorsun, en azından bir refleks karşına çıkıyor, yere düşüyorsun. Bunun sürüyle kuryeler var. Bunun kazaları da yaşandı. Yani sadece Söke'de değil. Türkiye genelinde de böyle kazalar var. O konuda kötü. Dediğim gibi mesela e, şu anki gördüğüm zaman belediyede Büyükşehir Belediye ile şu an Söke Belediyesi bir uyum içinde. Belki bunun altından bir şey arayanlar olabilir veya ne bileyim buna bir prim çıkaranlar olabilir. Ama ne olursa olsun mesela ben C H P'li değilim ama sen saygı duymak zorundasın. Söke Belediyesi şu anda C H P'si, sen saygı duyacaksın. Sırf o belediye gitsin diye kalkıp da sokağa çöp atmayacaksın. Önce bir herkes kendi bir evinin önünü bir temizlesin. Ondan sonra desin ki etraf çöp kokuyor. Ha şu, ben şu anki belediye başkanının hani şöyle daha bir şey yapmadı aslında adam.
Şu an memnunuz anladığım kadarıyla.
Yapmaya çalışıyor. Yapmaya çalışması bile bir güzel. Mesela e, herkesin bahsettiği Söke yolları var. Berbat. Önceden şu vardı. E, Toyran zamanında da çok iyi hizmetler gördük biz. Aydın tarafından engellendiğini de duyduk. Ama mesela şu Efes sineması var. Buradan az ileri gittiğiniz zaman kendiniz görürsünüz. Söke'nin en büyük derdi Söke'nin yolları. Efes sineması önünü kazmışlar, bırakmışlar o şekilde. Motorla da gitsen, arabayla da gitsen sıkıntı. Kulakları çınlıyor mu? Çınlıyor. Herkes çınlatıyor. Sokak arasına gidiyorsun. Söke Belediyesi hani geçmişte niye bu hizmeti yapmıyorlar? Geçmişte Söke Belediyesi Toyran zamanında parke taşı döşeniyordu. Aski geliyordu, kazıyordu, bırakıp gidiyordu. Niye? Sokak bizim değil. Bir uyum olmazsa bu iş